Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Çok önemli bir video ile karşınızdayım. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Son günlerde arkadaşlar özellikle dünden beri TAVŞAN RALPH denilen bir animasyon video yayınlandı. Hatta viral oldu. Her yerde görebilirsiniz. TikTok'ta, YouTube'da, Twitter'da, bütün hesaplarda, Instagram'da görebilirsiniz. Arkadaşlar hayvanlara uygulanan bazı deneyler sonucu hayvanların zarar görmesine dikkat çekmek için hazırlanmış bir animasyon. TAVŞAN RALPH. Peki ne oluyor Tavşan Ralph'a? Başına neler geliyor? Özellikle kozmetik firmalarının sırf daha çok para kazanmak için hayvanlar üstünde uygulamış olduğu deneyler sonucu hayvanlar gerçekten çok ciddi zararlar görüyor. İsterseniz önce şu videoyu birlikte izleyelim. Ondan sonra bunun hakkında bir yorum yapalım. Hatta biz seyyah tayfa olarak şu Tavşan Ralph'e bir ulaşmaya çalışalım. Arayalım bakalım gerçekten başına neler gelmiş. Bir de onun ağzından dinleyelim. Evet arkadaşlar, kulaklıklarımı taktım ve başlattım.
Okay, Ralph, can you mark it, please?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir
You want me to click it now?
Yep, go for it.
animasyon sonuçta bu.
Go on.
Evet, kendi hayatını
Like that?
Brilliant.
anlatıyor gördüğünüz gibi burada.
Oh, it's like in the movies.
Filmlerde oynar gibi demiş, evet.
Alrighty, so my name's Ralph.
Benim adım Ralph.
I'm a rabbit, as you can see.
Ben bir tavşanım.
I'm blind in my right eye and this ear.
Arkadaşlar gözü çok kötü olmamış mı ya? Baksanıza.
Can't hear nothing but ringing now.
Kulağı da çınlıyormuş, evet. Gerçekten çok üzücü bir durum. Bunun animasyon olduğunu bildiğim halde gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar.
Yeah, it's annoying, isn't it? Yeah.
Ki hayvanlara çok dikkatli davranmalıyız. Onlar Allah'ın sessiz kulları arkadaşlar.
So I had my fur shaved and got chemical burns up and down my back. Kind of stings, eh?
Bu nasıl bir vahşet? Tavşanın sırtındaki kürkü kazıyıp kimyasal madde döküyorlar.
But it's not a big deal. I mean, it only really hurts when I, like, breathe or move around or whatever.
Alerji olup olmadığını ölçmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar sırf 3 kuruş para kazanılsın diye hayvanlara yapılan bu işkencenin gerçekten hesabı bu dünyada sorulmasa bile ahirette sorulacaktır.
Ah, yeah. Ow. Yeah, that hurts. But at the end of the day, I mean, it's okay.
Ama bence bu dünyada da yetkililer tarafından hesabının sorulması lazım.
We do it for the humans, right? They're far superior to us animals. They've even been to space. Have you ever seen a rabbit in a rocket ship? I don't think so.
Kendisinin insan olmadığı için bunları normal karşılıyor. Öyle bir işkenceye maruz tutuluyorlar ki hayvanlar, sanki insanların bu dünyada sadece yaşama hakkı varmış gibi.
Point is, I'm not a space bunny. I'm a tester. My daddy was a tester, my mum, my brothers, my sisters, my kids, all testers.
Böyle bir şeyin olacağını tabii ki hiçbirimiz inanmıyoruz. Allah bu dünyayı herkese yarattı arkadaşlar.
And they all died doing their job. Just like I will. That's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy.
Baksanıza, biz deneyler yapılsın diye doğmuşuz. Gerçekten hayvanlara o bakış açısı var şu an.
Yeah.
Gerçekten ben bu animasyonu izlerken 2-3 defa gerçekten çok üzüntü içerisine girdim.
Oh, time to get to work.
Şu an ne konuşacağımı bile tam olarak bilemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi aldılar onu şimdi. Arkadaşlar bu sahne gerçekten çok duygusal bir sahne.
Now, I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job.
Onun için yapacak bir şey yok.
If just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or...
Bakın şimdi gözlerine, neyse anlatmayayım.
Hey, Ralphie! Psst, Ralphie!
What's with the camera crew, bro?
Oh, <laughs> they're just following me around, making a documentary or something.
<gasps> Can you ask him to get us out of here?
Yeah, what will we see?
Come on, Ralphie, just ask him to get us out of here.
I'm really scared.
I don't want to
Tell my mom I love her.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
die, man.
Nasıl ölmek
Okay,
Ralphie!
istemiyoruz diyorlar.
okay, I hear you. Okay, I'm going to edit that out.
Bunlar sonuçta animasyon ama bunun gerçeği şu an
Oh, here we go.
konuşamıyorum bile. Bakın gözüne kimyasal bir madde. Evet, burada o bipledik arkadaşlar sesi. Gerçekten çok üzücü bir bağırışma sesi. Evet. Tavşan Ralph'imiz artık tanınmayacak bir hale gelmiş.
So, in closing, I'd just like to say that,
Bunu yapanların gerçekten hesap vermesi lazım.
Sorry, Ralph. We're over here. Can you turn around?
oh, sorry.
Gözler görmediği için.
That's all right.
Is this better?
Yeah. Yeah. Carry on, mate.
Okay, so, yeah, I'd just like to say to everyone out there still buying animal-tested cosmetics like eyeliner, shampoo, sunscreen, pretty much everything in your bathroom. Well, without you and countries that allow animal testing, I'd be out of a job. I'd be on the streets. Well, not the streets, more like a field, I guess. You know, like a normal rabbit.
Üzücü bir animasyon videoydu arkadaşlar.
But hey, it's all good.
Evet. Güzellik uğruna hiçbir hayvan yok edilmemeli, acı çekilmemeli. Humans Toys uluslararası kozmetik deneylerin yasaklanması için demiş. Hayvanları rahat bırakın. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ama çok önemli bir animasyondu. Hayvanseverler tarafından hazırlanmış bir animasyon. Ben de buna sonuna kadar destek oluyorum. Çünkü hiçbir hayvan bizim oyuncağımız değildir ve hiçbir hayvan sırf biz daha güzel olalım diye ya da daha çok para kazanalım diye bizim denek hayvanımız olamaz arkadaşlar. Lütfen buna izin vermeyelim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer biz kozmetik ürünlere çok önem vermezsek mutlaka kozmetik ürün yapan kişiler de bunlardan vazgeçecektir diye düşünüyorum. Şimdi videonun sonunda arkadaşlar Tavşan Ralph'i bir arayalım bakalım ne durumdaymış. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çok ciddi böyle üzgünlük içerisinde bir Tavşan Ralph'e mesaj atalım. Bakalım sağlık durumu nasılmış. Önce bir selam Ralph yazalım. Nasılsın? Bakalım cevap verecek mi? Evet arkadaşlar, iki tik oldu. Bakalım ne diyecek. Ama Ralph'i bu hale getirenlere Seyyah Tayfa olarak bir cevap vereceğiz. Kesinlikle Seyyah Tayfa hayvanların yanındadır arkadaşlar. Onlara, o işkenceyi yapanlara gerekli cevabı biz vereceğiz. Hadi her like ve her arkadaşlar yorum hayvanları bu hale getirenlere bir tokat olsun. Tokatları lütfen esirgemeyin arkadaşlar. Selam, sen kimsin acaba demiş. Ben dost seni Seni kurtarmak istiyorum. İstiyoruz diyelim arkadaşlar. Durumun nasıl? Gerçekten bütün hayvanlar arkadaşlar korumaya muhtaçtır. Onun için elinizden geldiğince özellikle sokak hayvanlarına lütfen destek çıkın arkadaşlar. Onları koruyun, besleyin. Aynı zamanda böyle kozmetik ürünlerinden de almayın arkadaşlar. Gerçekten sırf biz kozmetik ürün kullanalım diye hayvanlara böyle bir işkence yapılıyorsa bundan sonra boykot edelim, almayalım. Bakalım nasıl inanabilirim, artık kimseye güvenmiyorum. Haklı, vallahi haklı, billahi haklı. Yani insanların ona zarar vermesi gerçekten onun da güvenini kırmış. Haklısın. Ama biz dostuz. Gerçekten arkadaşlar şu an çok üzüldüm. Bakın onun bile ne olmuş? Yani bize olan güveni kırılmış. Haklı, çünkü o kadar çok işkence yapılmış ki artık kimseye bir güveni kalmamış. Evet, Ralph yazıyor arkadaşlar. Yardım mı edeceksiniz bana? Evet. Ne yapabiliriz? Bu zulüm nasıl biter? Söyle, yardımcı olalım. Evet. İzledik. Arkadaşlar videoyu izlediniz mi demiş. Ben de evet izledik yazdık. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Gerçekten elimizden bir şey geliyorsa seyyah tayfa olarak biz de yardım etmeye çalışacağız. İnşallah yardımcı oluruz arkadaşlar. Bakalım ne diyecek bize Ralph. Şu an ben üzülüyorum sizler kadar. Lütfen yorumlara arkadaşlar Ralph yazalım. Aynı zamanda şöyle tokatlayalım var ya, her like her yorum birer tokat olsun Ralph'i bu hale getirenler için. Çok mu kötü? Çok kötü. Yardıma ihtiyacımız var. Ne yapmamız lazım? İnsanlık olarak yazayım. Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Arkadaşlar ben sordum sana nasıl yardımcı olabiliriz diyorum ama şöyle de söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu videoyu her tarafa yayın. Aynı zamanda yani bilinçlenmesi lazım insanların. Yani hayvanlara yapılan bu zulmü, bu zararın herkes tarafından görülmesi lazım. Biz deney malzemesi olarak kullanmasın kimse. Evet, ben de katılıyorum Ralph'e. Arkadaşlar kimse hayvanları deney malzemesi olarak kullanamaz. Engel olun. Anladım. Elimizden geldiğince geldiğince sana yardımcı olacağız. En başta bu videonun herkes tarafından izlenmesini sağlayarak. Evet arkadaşlar, şu an tek yapmamız gereken bu videonun herkes tarafından izlenmesini sağlamak. Neden derseniz daha çok kişi görürse tepki daha büyük olur. Elbette bunu yapan firmalar da bundan inşallah vazgeçerler. Çünkü gerçekten çok kötü bir durum. Bakalım Ralph ne yazacak? Bir şeyler yazıyor. Ben videoyu zaten buradan sonra kapatacağım. Evet demiş. Teşekkür ederim. Biz de sana teşekkür ederiz Ralph. Sen bu videoyu hazırlayarak bize hayvanların gördüğü işkenceyi hatırlattın. Diyelim arkadaşlar, Ralph'e teşekkür ettik burada. Gördüğünüz arkadaşlar, Ralph'in başına gelenler gerçekten çok kötü. Ama bu sadece Ralph'in başına gelmiyor. Birçok hayvan dünyanın her geçen saniyesinde bu tarz işkencelere maruz kalıyor arkadaşlar. Dünyadaki ülkelerin yetkilileri buna bir dur der ve yasaklanır. Hayvanlar üstünde bu tarz deneylerin yapılması kesinlikle yasak olur. Evet arkadaşlar, yarınki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.